Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bu hafta Baseline Sendromu'ndan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda podcast serisinin on beşinci bölümü olacak. Şimdiden herkese keyifli dinlemeler. Türkçesi yok bu kavramın. Daha doğrusu Türkçe literatürde ben rastlayamadım. O yüzden olduğu gibi e, kullanmak istiyorum. Aslında değişen taban sendromu olarak da çevrilmiş birkaç yerde rastladım. Fakat bunun pek e, anlaşılacağını düşünmüyorum. O yüzden olduğu gibi kullanacağım bu kavramı. Nedir Baseline Sendromu? Tam olarak ismi Shifting Baseline Sendromu olarak geçiyor. Dünyanın iklim krizini, dünyadaki iklim krizine bağlı değişimleri aşamalı olarak kabullenişimize deniyor aslında. Daha da açmaya çalışayım. E, aşırı hava olayları, biyoçeşitlilik kaybı, susuzluk, kuraklık gibi iklim krizinin olumsuz sonuçlarına halklar ve hükümetler toplu bir kayıtsızlık havasında baktığımızda. Bunun sebebi var. Bu aldırışsızlık durumunun sebebi var. Bunu doksan beş senesinde Daniel Pauly isimli bir e, bilim insanı ortaya atıyor. En kaba haliyle e, dünyadaki bu farklılıkları kabul etme ve norm olarak bunu kabullenme durumumuza deniyor. E, ilk defa balık stoklarındaki düşüşü normalleştirmek için kullanılmış bu kavram. Yani diyelim bundan iki yüz üç yüz sene önce çok fazla balık varsa şimdi bu balıklar öldüyse denizler kirlenmesi sebebiyle ve biz bunu normal olarak karşılıyorsak, bununla ilgili bir problemimiz yoksa, bunu sıradan ve normal görüyorsak bunu aslında Baseline Sendromu deniyor kısaca. Yani bugün bizim sıradan, sağlıklı, normal olarak gördüğümüz her şey bizden önceki geçmiş nesillerin bozulmuş ve sağlıksız olarak tarif edeceği türden. Yine aynı şekilde bugün bizim sağlıksız, belki distopik olarak göreceğimiz susuzluk, iklim krizinin aşırı hava sıcaklık sonuçları gibi birçok çevresel gerçeklik de gelecek nesiller için normal ve gündelik olarak karşılanabilecek. İşte bu yeryüzünün halleriyle kurduğumuz kabullenme ve alışma durumlarına Shifting Baseline Syndrome, yani değişen taban sendromu deniyor. Peki bu ekolojik unutkanlık durumu neden kaynaklanıyor? Ben iki e, temel sebep gördüm. Birincisi tarihsel gerçeklikten kopuk düşünmek. Biz dünyanın hali hazırdaki durumunu düşünürken tarihsel gerçekliği göz ardı ediyoruz. İkinci ve en büyük sebebi ise bana kalırsa ekolojiden, doğadan kopuk yaşamlar sürdürmek. Doğadan ayrı hayatlar yaşamak muazzam bir deneyim eksikliğine sebep oluyor. Böylece unutkanlığın ya da baseline sendromunun sebebi olan ekolojik kriz bir şekilde unutkanlığın sonucu haline de gelmiş oluyor.
Yani bir nevi paradoks gibi doğayı mahvediyoruz ve bunu unutuyoruz. Unuttukça doğayı kaynak olarak görmeye devam ediyoruz, tüketmeye devam ediyoruz. Aşamalı olarak doğayla iç içe yaşadığımız günleri belleğimizden yitiriyoruz ve bu böylece bir sarmal şeklinde devam ediyor. Baseline sendromunu daha iyi açıklamak için kendimizden bir örnek verebilirim. Hani bizde meşhur bir laf vardır ya, buralar eskiden dutluktu diye. Bu sözü söyleyen kişi, o mahallenizin o kişisi aslında baseline sendromundan muzdarip olmayan kişi. Yani az da olsa, ufak tefek de olsa bir şeyleri hatırlıyor, çevresel gerçekliğe dair bilgiyi muhafaza etmiş ve günümüze taşımış. Fakat ne yazık ki bunu söyleyen insanların sayısında azalma yaşandığı için biz bu çevresel gerçeklikten daha hızlı kopuyoruz ve e, belleğimizden bu tür bir bilgiyi daha hızlıca silmeye devam ediyoruz. Bir zamanlar dünyanın her tarafı için bu söz geçerliydi aslında. Ya bugünün betondan şehirleri geçmişin bahçesiydi, ormanıydı, çiçeği, börtü böceğiydi. Yani o mahallenizde inşaata açılan kısım için söylenen buralar eskiden dutluktu lafı dünyanın her köşesi için geçerliydi. Ben de o mahallenin bilge komşusu gibi unuttuğumuz bu bir takım değerleri hatırlamaya niyetlendim. Kendime böyle bir görev bildim ve sevgili okurlar için ve podcast'i dinleyenler için geçmişten bugüne değişen dünyadan bazı bilgiseller hazırladım. Umarım Baseline sendromundan muzdarip bizler için şifa olur. Başlayayım. Doğal ekosistemler bütününün ölçülebilen en eski tarihe göre yaklaşık yüzde kırk yedi oranında azaldığı tahmin ediliyor. Ve karasal alandaki yerli bitki türlerinin çeşitliliği son yüz yılda en az yüzde yirmi oranında azalmış. on altıncı yüzyıldan bu yana altı yüz seksen omurgalı türünün neslinin tükenmesinden bahsediliyor. W W F'in Yaşayan Gezegen raporundan derledim bunları. Son elli yılda yaban hayatının yaklaşık yüzde altmış dokuzu yok olmuş. Deniz kirliliği son kırk senede on kat artmış ve iki yüz altmış yedi tür bununla bağlı olarak doğrudan etkilenmiş. Okyanusun yaklaşık yüzde altmış altısı olumsuz etkilenmiş ve mercan resifleri üzerinde yaşayan canlı mercan örtüsünün yaklaşık yarısının ortadan kaybolduğundan bahsedebiliyoruz. Yalnızca son otuz yılda tarımsal faaliyetler maksadıyla dört yüz yirmi milyon hektar ormanlık alan yok edilmiş. Derlediğim bilgileri umarım böyle kıyamet habercisi gibi bir tavırla söylediğimi düşünmemişsinizdir. Daha çok eski bir dostu hatırlatır gibi, daha dostane, daha samimi bir yerden anlatmaya çalıştım. Çünkü eğer dünyayı böylece mahvetmeye devam edersek bugün bizim için distopik derecede ürkütücü senaryolar bizden sonraki nesillerin rutini haline gelecek. Aşırı sıcaklıklar, susuzluk, ormansızlık ve betondan kentler gelecek dünyanın normali haline gelecek. Dilim döndüğünce baseline sendromundan, bunun sebeplerinden bahsetmeye çalıştım. Sabrınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.